Merhaba, ben Ercan. Erol'la birlikte 5 yıldır yapmayı planladığımız podcast'i yapıyoruz bu akşam. İlkini çekeceğiz. İsmi Arka Pencere. Umarım siz de beğenirsiniz. Bu akşam 2025 yapımı bir Netflix dizisiyle başlayalım dedik. İsmi Heweliusz. Heweliusz aslında bir feribotun ismi. 1993 yılında Rügen'de, Baltık Denizi'nde batmış bu feribot. Ve onun gerçek bir hikayesi anlatılıyor. Yönetmen Jan Holoubek adında bir Polonyalı yönetmen. Senarist ise Kasper Boyan isimli bir senarist. Ya biz bunları tabii çok iyi tanımıyoruz ama hani film aslen Ulaszewicz denilen bir kaptana suçlanarak dönen bir hikayeye sahip. Bu genellikle tabii kaptan şey olduğu için kaptan suçlanıyor ve hikaye öyle devam ediyor. Bu çeşitli bakış açılarıyla yansıtılmaya çalışmış. Genel olarak yapı benim en fazla dikkatimi çeken şeylerden biri senaryo yapısının çok iyi olması. Başta çeşitli açılardan anlatılmış ve daha sonra kaptanın hayatta kalan, hayattaki eşine odaklanarak hikaye daha sivriltilmeye çalışmış. Bu yapı benim dizide en fazla dikkatimi çeken şeylerden biri. Tabii bu konuda sen ne düşünüyorsun Erol? Gayet iyi bir senaryosu vardı yapımın.
Valla Ercan şöyle söyleyeyim. Ben Polonya dizilerine ya da Polonya yapımlarına çok alışkın biri değilim. Ama biraz tabii olayın örgüsünü, tarihini okuyunca şunu fark ettim. Bence özel bir yapım, özgün bir yapım. Üç tane farklı katmanı var. Burada hem yönetmenin hem senaristin altını çizmek istediği. Birinci katman zaten hikayenin kendisi. Ki biraz da o yüzden bu diziyi seçtik. Bizde de bu maalesef çok acı bir uçak kazası yaşandı daha yakın. Bir kargo uçağımız, askeri kargo uçağımız düştü. Biz nasıl onun arkasında bazı soru işaretleri bulduysak, gündemde, toplumda konuşuyorsak, Polonya'da da bu olay yaşandı 93 yılında. Tabii ki ülkenin gündemi bir anda bu kaza oluyor. Birincisi bu kazanın hikayesi, birinci katman. İkinci katman bence hem yönetmenin hem senaristin çok başarılı bir şekilde işlediği Polonya'nın Sovyetlerden ayrılışı ve bir anda kapitalist sisteme geçişinin toplum üzerinde bu tarz olaylarda nasıl yansıdığı. Yani dizinin bir kısmı işte bir Sovyet sosyalizm eleştirisiyle başlıyor. Sonra aniden bir kapitalizm eleştirisine dönüyor. Çünkü ülkenin de geçişini anlatıyor. Üçüncü boyutu da işte senin demin bahsettiğin gibi kaptan, kaptanın eşi, diğer sağ kurtulanlar ya da diğer ölenlerin eşleri gibi Polonya toplumunun farklı katmanlarında, farklı eğitim ve sosyoekonomik düzeyindeki insanların aynı olayı kendi açılarından, kendi çıkarları doğrultusunda nasıl gördükleri ve onların ilişkilerini nasıl etkiledi. O yüzden ben oldukça zengin buldum Heweliusz hikayesini. Merak edenler için de hemen şimdiden söyleyeyim. Heweliusz gerçek bir isim. Jan Hevelius'tan geliyor. 17. yüzyılda Lehistan Polonya bölgesinde yaşamış bir astronomun adını vermişler gemiye ve dolayısıyla hani anlamı Hevelius'un nedir diye arayanlar olursa gerçek bir bilim insanının ismi batan geminin adı. Burada bir sürü tabii dediğim gibi spoiler vermeden anlatacağım işte kaptanın bir hikayesi var. Bunu örtbas etmeye çalışanlar var. Gerçeği ortaya çıkarmaya çalışan bir avukat ve mahkeme heyeti var. Gazeteciler var. Yaşayan akrabalar var. Hem ölümün, kaybın acısını hem sonrasındaki hayatlarını nasıl idame ettireceklerini, yani çoğunun işte kocası öldü orada kadınların ya da babaları öldü çocukların ve bir anda ortada kaldılar. Onların zararlarını nasıl tazmin edeceği konusu var. Hepsi iç içe çok başarılı bir şekilde işlenmiş. Bir mini dizide yanlış bilmiyorsam 7 ya da 8 bölüm. Gayet akıcı. Evet, hani alışık olduğumuz Amerikan ya da İngiliz dizilerine göre aksiyon dozu çok düşük. Çünkü olay tamamlandıktan sonra biraz flashbacklerle geriye doğru gidiyor. Olay anı da çok yani batış anı da çok detaylı değil. Sadece işte her bölümde bir 5-10 dakika bazı açıları anlatılıyor. Farklı bir ritmi var dizinin ama bence hem oyunculuk anlamında hem kurgu anlamında hem senaryo anlamında oldukça doyurucu bir iş. O yüzden de Arka Pencere'nin ilk bölümlerinde konuşmaya değer bulduk seninle.
Evet. Ben en çok Kursk adlı 2000, 2018 yapımı bir Thomas Vinterberg'in filmi vardı. Çok ona benzettim. O filmde 2000 yılında Arktiklerde batan bir denizaltının hikayesini anlatıyordu. O denizaltının hatta nükleer bir denizaltı olduğu iddiası varmış o dönemde. Daha sonra işte Putin üzerinden Putin bunu reddediyor ve yardımı e, uluslararası yardımlara karşı koyuyor. Ya bu olayın gizli kapaklı kalması için bayağı bir çaba sarf ediliyor o dönemde Rusya'da. O da hemen hemen buna benzer bir yapıya sahipti. Yani post-Sovyet dönemde geçen bir olay. Fakat daha çok içinde biraz hani antikomünist bir eleştiri de barındırıyor ama hani yeni dünyadaki yeni artık o oligark Rusya'daki o eleştiriyi de bayağı içeriyordu. Ya tabii Kursk çok, çok daha üst düzey bir yapımdı. Vinterberg'in yapımı. O anlamda ona çok benzettim yapısal olarak filmi ben. Senin hani bununla ilgili ekleyebileceğin bir şey var mı?
Ya bence burada iki farklı dönem var tabii. Biri Ruslarınki askeri bir denizaltı. Onun işlenişi biraz daha farklı. Dolayısıyla orada beklediğin o gizem, işte örtbas vesairenin daha haklı ya da daha anlaşılabilir gerekçeleri var. Ama burada iş, tekrar söylüyorum, yani Sovyetlerden, sosyalizmden kapitalizme geçen bir ülkenin 90'larda ve bununla ilgili ciddi beklentisi olan bir toplumun, çünkü onlar hep işte o demir perdenin arkasında daha soğuk, daha gri, daha baskıcı bir hayat yaşadıklarını düşünürken bir anda özgürleşeceklerini, hayatın daha renkleneceğini, belki senin de dikkatini çekmiştir. 7-8 farklı sahnede arkada çalan müzik MTV. Yani Polonya'nın bir anda belki işte 50-100 yıl sonra Batı'yla tekrar buluştuğunu anlatan bir dönem. O Sovyetler sonrası sürekli bir Amerikan müzikleri, İngiliz müzikleri falan. Hani biz de Batılıyız, Batı bizi de kabul etsin isteğinde bir Polonya halkı bir anda gerçek kapitalizmle tanışıyor. Çünkü hikayenin kurgusu şu, gemi batar batmaz aslında Polonya devleti ve ordusu olaya dahil oluyor. Ve senin de anlattığın gibi bütün hikayeyi kaptanın üzerine yıkmaya çalışıyorlar. Çünkü orada devlet armatör şirketinin arkasında. Yani armatör şirketini korumaya çalışıyor. Onun çıkarlarını korumaya çalışıyor. Ne ölenlerin akrabalarını, ne ölenleri, ne bundan sonra oluşabilecek kazaları önlemekten çok bir anda biz hızlıca bu işi kaptanın üstüne yıkalım. Kaptanın hatası olsun ve armatör ve denizcilik firması bu işten yırtsın istiyorlar. Burada işte mesela yavaş yavaş toplumda kopan bazı bağları gösteriyor. İşte kiliseye gittiğinde kadın mesela kocası için ciddi bir para ödemek zorunda kalıyor kocasının cenaze töreni için. Bunu gösteriyor. İşte bunlar alışık olmadık. Her şeyi devletten almaya alışmış Polonya halkının bir anda yeni sistemle tanışması. Bir an ya diyor bizim diyor işte kocamız öldü, babamız öldü, biz nereden tazminat alacağız? Mesela kamyon şirketi diyor ki o gemide batan, feribotta batan kamyon, ya diyor ne tazminatı, siz bize borçlusunuz diyor. Sizin kocanız diyor bizim kamyonumuzu kiraladı diyor. Götüren o diyor. Onun sorumluluğunda battı diyor şimdi. Normalde alışık olmadıkları bir şey Polonya halkının bir anda o böyle renkli, güzel, canlı, işte herkesin özgür olduğu liberal kapitalizm ortamından bir anda ne kadar dar boğaza girebileceklerini gösteriyor. Bence o açıdan çok keyifli bir iş. İkincisi bence şimdi bir tarafta bu kaptanlar denizcilikten gelen bir kesim var. Onlar biraz daha üst eğitimli bir kesim, işte eşleri, aileleri. Bir tarafta da geminin yolcuları olan taşımacılar, yani şeyler var. Kamyon şoförleri.
Onlar aslında işte Polonya'nın iki farklı kesimini çok güzel gösteriyor. Birinin işte kızı <laughs> okulda işte başarılı bir sporcu, öbürünün oğlu gidiyor araba teybi çalıyor mesela. Yani o toplumun kolay kolay bir günde böyle bir İngiliz, bir Fransız, bir Alman, bir İsviçre refahına kavuşamayacağını, orada çok ciddi alt okumalar olduğunu görüyoruz. O da çok başarılı. Ben bu açılardan hani diziyi sadece bir geminin batış hikayesi ve devletin işte örtbas etmesi veya ordunun örtbas etmesi bunu gibi değil de arkasında toplum böyle bir faciadan nasıl etkileniyor? Toplumun iletişimi, birbiriyle olan ilişkileri böyle bir facia sonrasında neye dönüşüyor, neye evriliyor, nerede dayanışmalı, kimler gerçeğin peşinde koşuyor, kimler gerçeğin üstünü kapamaya ve bir an önce olayı bitirmeye razı. Bunları gördüğümüz bir yapım. O açıdan ben çok beğendim ve üzerine konuşmaya değer buldum. Ama tekrardan altını çizerek söylüyorum. Şimdi biz öyle bir ülkede yaşıyoruz ki bizim bitmeyen zaten bir facia dizimiz var. Bizde ya otel yanar ya tren devrilir ya işte maden göçü olur ya depremde veya deprem bile olmadan evler yıkılır, insanlar altında kalır. Ama Polonya için bu neredeyse 30-40 senede bir yaşanan bir olay. Dolayısıyla onlar üzerine dizi yapmışlar. 8 bölümlük mini seri çekebilmişler. Biz tabii her gün bir Heweliusz faciası yaşadığımız için biz buna karşı çok daha dayanıklıyız ya da bağışıklıyız. Ama onların bunun etrafında nasıl bir hikaye ördükleri de bana çok ilginç geldi. Bilmiyorum, sen de katılır mısın? Yani bu açıdan hani biz faciaları nasıl tartışıyoruz ya da üzerine nasıl gidiyoruz? Standart bir Avrupa toplumu nasıl gidiyor? Onu görmek açısından da bana ilginç geldi.
Evet Erol, benim de o notlarım arasındaydı. Yani bizim işte Soma faciası, Kartalkaya faciası gibi aslında olaylar üzerine de bu tür yapımlara imza atmamız lazım. Bu tür yapımlar yapmamız lazım. Kendimize hesaplaşmamız için daha hani daha batıcıl bir toplum olmamız için, daha gelişmiş bir toplum olmamız için deyiş yerindeyse. Ama maalesef tabii biz bu tip yapımlara imza atamıyoruz ya da bu ölçekte yaptığımız yapımlar bu ölçekte ses çıkarmıyor. Daha çok böyle hani tarihimize yönelik daha epik yapımlar yapıp övünmeyi tercih ediyoruz. Senin de dediğin gibi bu politik altyapı benim de çok dikkatimi çekti dizide. Dizide bir de benim dikkatimi çeken en önemli yerlerden birisi de bu Piotr denilen yani filmde yargıç olarak, mesleki yargıç olarak tanımlanan karakterin araştırma yapmak için Almanya'ya gitmesi ve Almanya dönüşünde bir kar küreme aracı tarafından yok, yani tabiri caizse yok edilmesi.
Bu bizim de biraz hani tarihimize çok benziyor. Hani bana bayağı bir Susurluğu anımsattı. Çünkü bu karakter filmin iyi karakteri ve daha doğrusu o dönemin de iyi karakteri. Hani bu olayla ilgili gerçekten çaba gösteren, bu mahkemede de düzenlenen mahkemede tabii mahkeme tam bir seremoni yani tam bir tiyatro. Tiyatrodaki tek gerçek karakter aslında o. Olayı çözmeye çalışıyor. Fakat bir kar küreme aracı onu resmen yolda biçiyor ve yaşama veda ediyor. Ve olay çözülemiyor. Bir şekilde kaptana kilitleniyor. Hesap aslında Ulaşeviç'e kalıyor. Hani ve bu olay bir şey dava biliyorsun 2025 yılında Strasbourg'da çözülmüş. Strasbourg'da artık hani Polonya yargısı ve armatör ve şirket suçlu bulunmuş. Suçlu bulunmuş ama çok geç bir adalet gelmiş. Zaten o 2025'teki davaya da Agnieszka Ulaşeviç, yani kaptanın eşi, katılmamış. Aslında bizde de hayli çok gördüğümüz şeyler bunlar. 10 yıl sonra Soma davası çözümleniyor. Soma davasında karar çıkıyor ve Soma'daki aileler o davaya bile katılmıyorlar. Çünkü artık üzerinden 10 sene geçmiş. Hani geç gelen adalet adalet midir bilmiyorum. Sen ne düşünüyorsun?
Ya bir kere Piotr ilginç bir karakter. Şundan dolayı ilginç. Şimdi gemiyle iki tür, üç tür bağ kuruyor. Birincisi o da geminin ikinci kaptanı. Yani sefere çıkan, kaza olan sefere çıkan kaptanın yerine o da girebilirdi. Onlar dönüşümlü kullanıyorlar gemiyi. Dolayısıyla bir o şekilde bağ. İkincisi işte sevdiği kadın gemide. Öyle bir duygusal bağ var. Üçüncüsü diyorlar ki bir de yani sen bu işin bir parçası olacaksın. Bunun araştırması. Şimdi biz hep bu tarz olaylarda işte tek bir suçlu arıyoruz ya da tek bir sebep arıyoruz ama aslında bence Piotr karakteri üzerinden o böyle bir kazanın bir kişinin ihmali ya da hatası değil de bir ihmaller zinciri halinde ancak doğru bir şekilde algılanabileceğini gösteriyor ve bence orada çok güzel detaylar da mesela işte ordu Polonya'dan İsveç'e silah gönderiyor, o ağırlığı bozuyor. Geminin daha önceki tamirlerinde sıkıntılar var. İşte havaya çıkmasının sebebi o kötü havada denize çıkmasının sebebi o askeri kargo. Dolayısıyla askerler hemen müdahil oluyor. İşte kazanın bir kısmı o sırada oradan geçmemesi gereken Alman balıkçı teknesiyle çarpışması vesaire vesaire. Bir sürü detay var ve aslında Piotr karakteri orada izleyiciye şunu söylüyor. Ya bu işin doğrusu sen izleyici olarak her açıdan bakmalısın. Tek bir işte kaptan mı suçlu, kaptan mı suçsuz, devlet mi suçlu değil de bunun bir bütün olduğunu, Olayın bütün farklı açıları olduğunu, içindeki kargodan da askerden de geminin gördüğü tamirattan da işte kaptanın o sırada güvertede olmamasından da veya geminin teknik bazı bozukluklarından da havadan da vesaire kurtarma operasyonunun yanlış kurgulanmasından da hepsinden beslendiği. Çünkü yanlış bilmiyorsam 58 kişinin hepsi ne yakın ölüyor. 7-8 kişi kurtuluyor. Öyle bir şey hatırlıyorum. Yani çoğunluğunu kaybediyorlar yolcunun ve mürettebatın. Bunların hepsine sen Piotr'un gözünden dahil oluyorsun. Adam hem kaptan hem orada sevdiği birini kaybetmiş hem de ona bir meslektaşının suçlaması için, yani bütün faturayı meslektaşına çıkarması için bir görev verilmiş ama o kendi vicdanında bununla barışık değil. O yüzden sonuna kadar araştırıp her ihtimali ortadan kaldırıp gerçeği ortaya çıkarmaya çalışıyor ve senin de söylediğin gibi işte faili meçhul şekilde belki bir derin devlet müdahalesiyle bizim de Türkiye'de yıllardır alışık olduğumuz tam gerçeği çıkartmak, işte kanıtlamak üzereyken ortadan kaldırılıyor. Bu açıdan hani baktığında bana sorarsan kaptanın karısı, Piotr gerçekten zengin karakterler. Özellikle mesela şu dikkatimi çekiyor. O an kimse daha tam adapte olamamışken o sisteme mesela bir tane avukat çıkıyor. Çünkü bir tarafta devlet ve denizcilik şirketi var. Çok büyük ve güçlüler. Dolayısıyla kimse kadının davasını almak istemiyor. Yani kaptanı, günah keçisi olan kaptanı almak istemiyor ama bir tane avukat çıkıyor. Diyor ki ya bu işte bir gariplik var, ben bunun üstüne gideceğim. Yani bu tarz karakterlerin toplumda hani çıkıntı dediğimiz, sivri dediğimiz karakterlerin aslında gerçeğe ulaşmak anlamında ne kadar değerli olduklarını. Çünkü ilk ortaya koyulan algının devlet ve medya üzerinden aslında ne kadar yanıltıcı olduğunu, hani orada işte kaptan sarhoştu demenin ne kadar kolay olduğunu, hepimiz için de olayın üstünün aslında kaptan sarhoş diyerek kapatılmasının vicdanları ne kadar rahatlatacağını ama oradaki o çıkıntı avukatın kaptanın karısıyla kafa kafaya verip hani biraz daha zorlayalım, şunu da işte ortaya koyalım, bunu da ortaya koyalım dedikten sonra Polonya toplumunun olayı bambaşka gördüğünü, dolayısıyla toplumda her zaman bu tarz akışa uymayan, aykırı düşüncelerin, aykırı ruhların ne kadar değerli olduğunu görüyorsun. O da karakterler bağlamında dizinin ne kadar zengin olduğunu gösteriyor bence.
Evet, sana katılıyorum bu konuda. Gayet zengin karakterler vardı. Yan karakterler hayli zengindi bu arada. Ee, Bu atmosfer konusunda belki birkaç bir şey söylenebilir. Bu sosyal gerçek, sosyal bir gerilim gibi işlemiş. Hani başta bu kaza oluyor ve kazada gerçekten bir gerilim unsuru var. Ya bu daha çok Amerikan stüdyo sistemine benziyor baştaki kaza. Fakat daha sonra tekrar hani tekrar bir Avrupa dramasına dönüyor. Bu konuda da oldukça başarılı buldum ben yapıtı. Dediğim gibi son olarak şunu söylemek lazım. Filmin şey dizinin daha doğrusu son bölümü de gayet iyi bir mahkeme draması olmuş. Orada hani senin dediğin gibi karakterler mahkemede hani çok iyi bir avukat karakteri çok öne çıkıyor orada ve gayet iyi savunuyor. Hani iyi yönetiyor süreci. O karakter de yan karakter olarak orada da gerçekten çok başarılı bir performans sergilediğini düşünüyorum o karakterin. Özellikle dediğim gibi bu sosyal bir gerilim olarak giriyor ve daha sonra da finalde de dizinin başlangıcında sosyal gerilim olarak başlayan proje finalde de mahkeme dramasını sonuçlanıyor. Bu bence bu yapısal olarak da çok güzel bir janr geçişi olmuş. Ya bu tür geçişi benim çok hoşuma gitti. Normalde hani bu kadar çok başarılı olmuyor bu tip projelerde bu. Son olarak bunları söyleyebilirim. Sen ne söylemek istiyorsun? Artık yavaş yavaş da kapatalım istersen bu bölüm.
Evet. Ya önce şunu söyleyeyim. Arka Pencere'de hep bu tarz işlere değinmeye çalışıyoruz. Yani biraz daha ana akımın kıyısında kalan veya ana akım olup daha önceden pek fazla örneğine rastlanmamış hikayeler. Bugün de işte bir Polonya'da gerçek yaşanmış olayın dramatize edilmiş versiyonu yaptık. Bundan sonraki bölümlerde de hem dinleyiciden, izleyiciden fikir bekliyoruz. Ama daha çok dediğim gibi gündeme yakın işleri ya da 2020 sonrası işleri ele almaya çalışacağız. Çünkü hani burada biraz da insanlara yeni pencereler açmak istiyoruz. Keşfedecekleri yeni alanlar, yeni konular, yeni oyuncular, yönetmenler, filmler, diziler, yeni janralar katmak istiyoruz. O yüzden Heweliusz'u aldık. Diziyle ilgili söyleyeceğim şey, ben de 8 bölüm su gibi aktı geçti. Yani ağır yerleri, ona rağmen flashbackleri, işte bir anda kaza, bir anda avukat, bir anda sağ kalan denizcilerin arkadaşlığı, dostluğu, kaptana sahip çıkmaları, bir anda reisini kaybetmiş ailelerin yaşadığı maddi manevi dramlar, bir anda Polonya toplumunun sosyalizmden kapitalizme veya Doğu bloğundan Batı Avrupa'ya geçiş sancıları, hepsini bir arada çok güzel vermiş bir eser. O yüzden böyle yeni bakış açılarına ihtiyacı olan, görsel sanatlara ilgi duyan herkesin bence izleyebileceği, arka pencerede kalmış ama önüne baktığında da çok şey vaat eden, çok şey ifade eden bir yapım bence Heweliusz. Ben kendi adıma tavsiye ediyorum.
O zaman arka pencereden bu seferlik bu kadar diyelim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.